12 volt 26 amper bir akümüz var. Yaklaşık 1. ayın 9'u 2002 model. Ama bu akü hiç kullanılmamış. Yata yata ölmüş. Şimdi hiç şarj yok. 1 ya da 2 volt kadar. Bunu deneyeceğiz. Bakalım dediğimiz gibi 2002 aküyü hayata döndürebilecek miyiz? Elimizde boş bir akü var. 3 amperle vereceğim. Ortalama 6,5 saat sürüyor. Düşük amperde vermem lazım. Çünkü yüksek amperde verirsem içindeki plakalarda çatlamalar olabilir, dökülmeler olabilir. Ve start verelim. 4 saat şarj ettikten sonra yaklaşık bir 12 saat dinlendirmeye bıraktım. Şu an değerleri görüyorsunuz. Ufak bir Volt alma, yani elektrik depolamaya başladı akü içerisine. Birkaç saat daha verdikten sonra tekrar deneyeceğim. 13,5 voltla 3 amperle şarj ettik. Geri kalan yaklaşık 11,5 saat şarj oldu. Bakalım, deneyeceğiz. Bir de kontrol edeceğiz.
Kaynamalar var mı içerisinde? Evet var. Diğer göz. Evet. Evet, bunda da var. Gözlerimiz kaynıyor. Muhtemelen şarj olmuştur. Birazdan deneyeceğiz. 20 yıllık bir akü.
Evet. 20 yıllık aküyü hayata döndürdük. Biraz daha şarja kalması lazım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.